Korkma kızım. Ben buradayım.
Mangalam Bhagavan Vishnu Mangalam Garudadhwaja Mangalam Pundarikaksha Mangalaya Tanohari. Sarvamangala Mangalye Shive Sarvartha Sadhike Sharanye Trambake Gauri Narayani Namostute.
Efendim, otuz iki yıldan sonra bizi ancak bugün ziyarete gelebildiniz.
Eğer bu bağlılığın Tanrı'ya olsaydı seni çoktan duyardı. Sen sadece bana bağlanmakla sadakatini ziyan etmişsin.
Annem hep sizin bizim için tanrı gibi olduğunuzu söylerdi.
Demek oğlum bu.
Evet efendim. İsmi Balraj Chaudhry. Şey Sayın Guru, otuz iki yıl sonra geldiniz. Ama bereketiniz hep benim ve ailemin üzerinde oldu. Sonucu görüyorsunuz.
Sonuç iyi. Eğer her şey yolundaysa benimle konuşmaya neden bu kadar heveslisiniz Bayan Şoba?
Ee, aslında sorun şu ki efendim, Balraj ailesini genişletmek istiyor. Efendim, bu benim gelinim. Şey efendim, eğer onlar için dua ederseniz, gelecekleri daha parlak olacaktır.
Benim dualarımın bir değeri yok. Geleceği de ben yazmıyorum. Onu değiştiremem de. Ama geleceği gayet iyi görebiliyorum.
E, kızım,
Evet.
gurumuza güzel bir yemek ikram edecektik. Getirin.
Tabii anne.
Efendim, geleceğimiz adına endişeliyim. E, çünkü oğlumun durumu çok zor. Balraj'ın ilk karısından bir kızı var. Bu kızı doğduğu sırada karısı vefat etmişti. Oğlum ateşe yürüyor efendim. E, ayrıca mahkemede arazisini de kaybetti.
Bayan Şobha,
Evet.
geçmişini değiştirerek anlatabilirsin. Ama sakın sorularını çarpıtma. Doğru cevabı istiyorsan doğru soruyu sormalısın. İlk gelininizin aslında bir cinayete kurban gittiği söylentisi dolaşıyor.
मङ्गलं भगवान् विष्णु मङ्गलं गरुडध्वज मङ्गलं पुण्डरीकाक्ष मङ्गलाय तनोहरि।
Elini kitabın üstüne koy.
Balraj canım, hadi.
सर्वमङ्गलमाङ्गल्ये शिवे सर्वार्थसाधिके शरण्ये त्र्यम्बके गौरी नारायणि नमोऽस्तु ते।
Anladığım kadarıyla şimdiki karının oğlan mı yoksa kız mı doğuracağını öğrenmek için can atıyorsun, değil mi?
यन्मङ्गलं महेन्द्रस्य प्राप्ते देवसमागमे ऋषिभिः स्तूयमानस्य तत्ते भवतु मङ्गलम्।
Evet efendim.
Evet gurum.
तदेव लग्नं सुदिनं तदेव ताराबलं चन्द्रबलं तदेव।
Bayan Şopa, hangi çağda yaşıyoruz ki kız ve erkek evlat arasında ayrımcılık yapıyorsunuz? Ve sen, bağnaz inanışlara saplanıp kalıp sonra da kendine genç mi diyorsun?
E, şey Gurum, aslında öyle değil. E, geçen sefer kız doğmuştu ve bu bize talihsizlik getirdi. Her neyse efendim, ben sadece oğlumun geleceğinin iyi olmasını istiyorum.
Elbette müstakbel gelininiz size bir erkek evlat doğuracak.
Geleceğim iyi olacak mı Guru?
Sen insanların kaderleriyle oynuyorsun. Aynısı geleceğin için de geçerli. Bil ki kader de seninle oynayacak.
Ne oyunu Guru?
Efendim, lütfen bulmaca gibi konuşmayın. Bize sorunun ne olduğunu söyle.
Oğlunun geleceği iki kılıcın ucunda duruyor. Eğer çocuk erkek olursa oğlunuzun geleceği o kılıçla krallık olacak. Ama kız olursa bu kılıçla babasının kellesini uçuracak. Oğlan olursa istediğiniz olacak. Kız olursa ismi anıldıkça utanç denizlerinde boğulup gideceksiniz.
Efendim, Gurum dinleyin beni. Gurum!